Kimi arıyorsun sen, merak etme. Kabir de benim gibi yakışıklı ve çekici bir adam.
Baba, sürekli neden Tanvi ile uğraşıyorsun? Tanvi, bu arada babam doğru söylüyor. Kabir senin aklını başından alacak.
Ritik sen de mi?
Ama bu doğru. Senin arkadaşın olarak bunu söylemeliyim.
Neyse, benim aradığım bana ilk görüşte aşık olacak biri. Anlıyorsun değil mi?
Umarım olur bu. Seni görecek ve o anda aşık olacak.
Ve yağmurda yürürken konuşacağız.
Üzgünüm. Benim bu yapraklara karşı alerjim vardı.
Sorun değil.
Neye alerjin var?
Yapraklar.
Onları kaldıralım.
Teşekkür ederim. Bu arada ben...
Umrumda değil. Seninle konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum dedim. Israr etme. Ne sinir bozucu. Kabir nerede?
Tanvi...
Aslında...
Ne?
Ben Kabir Oberoi.
Gerçekten mi? Dinle.
Evet.
Ben fikrimi değiştirdim. Onunla evlenmek istemiyorum. Kesinlikle düşündüğüm gibi değil.
Ne demek bu? Ona bir şans ver. Gel.
Hayır, yüzüme hapşırdı.
Bunu boş ver. Bu arada bu arkadaşım, en iyi arkadaşım Tanvi ve bu da Kabir Oberoi.
Bir kez daha özür dilerim. Bakın, hapşırmak ve tuvalet en beklenmedik zamanlarda ortaya çıkıyor değil mi? Hindistan'da başıma çok gelecek sanırım. Neyse, Kabir Oberoi.
Bu nedir?
Bunu kullanman gerek.
Bakın, ben hijyenik bir insanım.
Hijyenik bir insan olabilirsiniz ama bakın, galiba elinizdeki mikroplara karşı alerjim var.
Hey.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Evet, ne oldu? Onları görünce romantikleştin öyle değil mi? Ama şu anda hiç öyle bir havada değilim.
Bak, yalnız değiliz.
Yalnız kalalım mı istiyorsun?
Ha, onları yalnız bıraksana. İzin ver de biraz konuşsunlar.
Oo, benim karım gerçekten zeki. İstersen biz de yalnız...
Pekala. Her şey yolunda değil mi?
Sanırım amca adım adım ilerliyoruz. Bilirsin ilk buluşmada kızları etkilemek gerekir değil mi? Yani ilk görüşte aşk. Yani ben aslında parlak ışıklar ya da ne bileyim böyle şeyler hayal etmiştim ama galiba sorun yok.
Demek evlenmeyi kabul ediyorsun.
Hey, daha ne bekliyoruz Enki? Yarın için nişan ayarlayalım.
Arkadaşımı arayıp haber vereyim, Kabir bizim ailemizin parçası olacak.
Tanvi'nin evliliğine karar verildi. Yarın nişanlanıyorlar. Onlar nişanlanırken sen bu dünyayı terk edeceksin Shailesh Mathur. Yarın son günün olacak.
Ramlal, gel hadi çabuk. Bütün kapı ve pencereler açık kalsın. Bu akşam dolunay var. Eve giren ay ışığı her zaman uğur kabul edilir. Hı? Git pencereleri aç.
Kimsin? Kimsin sen?
Ben kocanızı öldürmeye gelen şeytanım. Kocan nerede?
Bırak onu. Bırak.
Ritik! Hayır Ritik, gözlerini aç. Ritik lütfen. Ritik sana ne oldu? Ritik, beni bırakıp gidemezsin.
Domates ketçabı mı? Bunu kim sürdü?
O günleri hatırlıyor musun?
Ne yapıyorsun sen?
Yapmam gerekeni yaptım. Seni öldürdüm.
Ya görürsün şimdi.
Hey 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 hey, dur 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 dur.
Söyle bakalım burada ne işin var?
Dur tamam, dur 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 dur, hey hey, dur dur. Bak, çok yakında yeni filmimin tanıtımına başlıyorum. İsmini mutlaka duymuşsundur. Ne kadar havalıyız 3. Tanıtımını ben yapıyorum arkadaşım. Ve buraya filmin galası için sana davetiye vermeye geldim. Üzgünüm hanımefendi, ikimiz birbirimize sürekli şakalar yaparız da. Bu arada düğününe gelemediğim için gerçekten çok üzgünüm.
Evet tabii, çok meşgul bir adamsın. Sen bir yıldızsın. Çekimlerden fırsat bulamamışsındır.
Artık evli bir adamsın ama hiç evli birine benzemiyorsun. Önce eşine bak, sonra bir de kendine bak. Seni nereden buldu Ritik? Evet yenge, sen bu adamda ne buldun? Bir sana bak, bir de ona bak. Az önce seni bıçakladığımda hüngür hüngür ağlıyordu. Yengem seni çok seviyor olmalı, buna dayanamadı. Ama sen hala soğuk nevale gibisin. Hiçbir zaman değişmeyeceksin. Bunda bir şey var. Yoksa onunla evlenmezdin sen. Bundan eminim.
Evet, bazı sorunlar var.
Sadece şaka yapıyordum. Her evlilikte mutlaka bazı sorunlar çıkar. Gelip beni izleseniz de filmimi tanıtsanız çok iyi olacak. Dinle, bütün aile filmin galasına gelecek ona göre, yoksa karışma.
Elbette.
Performansımı görünce bana hayran kalacaksınız.
Ama mabette hangi filmin tanıtımı olabilir ki?
Evet haklısın yenge ama gala orada yapılacak. Böylece Tanrı'nın da kutsamalarını almış olacağız. Artık gitmeliyim. Daha sonra görüşürüz çocuklar. Acelem var, tamam mı?
İyi şanslar Tuşar.
Hadi görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz. Bu benim hiç hoşuma gitmedi.
Hangisi? Ölmem mi, yaşamam mı?
Senin arkadaşın beni fena halde korkuttu. Bir anda öylece kala kaldım.
En azından bir anlığına bana aşık oldun, fena mı? Öyle değil mi?
Parti için ne giyeceksin Ritik?
Tabii ki süper havalı smokinimi. Peki sen?
Sarı giyeceğim.
Hayır, hiçbir şey giymeyeceksin. Demek istediğim sarı giymeyeceksin.
Yani?
Bu?
Bu ne peki?
Hadi kendin bak.
Hayır, ben bunu giyemem.
Güzel ve süper havalı. Mumbai'deyiz. Burada her partinin bir teması vardır ve Hint batı kıyafeti giyilir. Bunu bana arkadaşım Tuşar söylemişti. Tanrım.
Ritik, bu tür kıyafetleri sevmiyorum.
Shivanya, bu elbisenin içinde harika görüneceksin. Lütfen giy. Hatırım için. Pekala, ben hazırım. Üstümü, başımı, ayakkabılarımı giydim, saçımı yaptım ve çok yakışıklı görünüyorum. Ama Shivanya her zamanki gibi hazır değil. Shivanya, Shivanya daha ne kadar odada kalacaksın canım?
Sadece 2 dakika.
Çabuk dışarı çık yoksa içeri girerim. Sana dışarı çık dedim. Aa, hazırsın değil mi?
Bunu giyemem.
Neden? Bluz çok mu küçük?
Hayır, ondan değil.
O zaman kıyafet sana küçük geldi değil mi?
Hayır, ben...
Aa, bağlayayım mı?
Hayır, ben bağlayabilirim.
Ne yapacaksın ellerini? Bir yılan gibi arkaya uzatıp rahatça o ipi bağlayacak mısın? Neyse ki aklındakileri okuyabiliyorum. Sen hayır desen de gözlerin aksini söylüyor.
Hala anlamıyorum. Siz kızlar nasıl bu kadar karmaşık kıyafetler giyebiliyorsunuz? Allı pullu her tarafı farklı. Gala başlamak üzere. Çıkalım mı?
Biraz izin ver.
Peki. Aşağıda olacağım, tamam mı? Oh, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.